Oh be, sonunda tatile gidiyoruz valla. Gökçe, Tombiş, sizin uçak yolculuğunuz nasıl gidiyor bakalım?
Benimki çok güzel gidiyor ama şu Tombiş'i yanımdan al, sürekli konuşup duruyor, susmadı.
Ya Gökçe abla muhabbet etmeye çalışıyorum şimdi. Çok sıkıldım. üç saattir uçaktayız ya, sıkıldım.
Ya Gökçe çocuk seninle muhabbet etmeye çalışıyor yani.
Bıdı bıdı konuşuyor.
İki dakika ayak uydursana ona, ne olmuş?
Tamam da diyor ki bana osuruğun nasıl kokuyor Gökçe abla sence diyor. Ben bunun nesini sohbet edeceğim? Baksana osuruyor.
Oo, o şuydum vallahi yine.
Ya Tombiş, uçakta uçakta insan osurur mu?
Ya ne olacak Gökçe? Oh bir de şöyle osurayım bir de oh tamamdır.
<coughs> Ya Tombiş ya, benim aklıma tüküreyim.
Ya of.
Neden ben seni uçakta tatile götürüyorum ki? Ya Tombiş ya, nasıl osurduysan hala burnumu tıkıyorum. İğrenç kokuyor.
Ya Göğe amca amma baktın her tarafı osurdum yani ya.
Hay senin ben ağzına tüküreyim ya. Ha? Bu da ne ya? Kırmızı alarm çalıyor. Ne oluyor be?
Sayın yolcularımız, sayın yolcularımız, motorumuz yanmış bulunmakta. Lütfen yerlerinize oturunuz ve asla kalkmayınız.
Ha? Gökçe? Aa, nasıl motor yandı? Bir dakika bir dakika, neler oluyor burada ya? Ha, hayır.
Hı?
Hani bakayım. Aa, Gökçe, uçağın motoru yanıyor. Uçağın motoru yanıyor.
A, ne yapacağız Gürol?
Hayır.
Ya böyle giderse uçak düşer. Ne yapacağız? Bir şey yap Gürol.
Hayır. Olamaz. Uçağın motoru yanıyor. Gökçe ben ne yapayım Allah aşkına, koskocaman uçağı mı durdurayım? Ah, bir dakika. Olamaz. Gökçe uçak düşüyor galiba. Uçak düşüyor.
Eee, olamaz.
Göğe amca yerine otur çabuk yerine otur.
Çocuklar çabuk yerinize oturun, uçak düşüyor. Hayır olamaz. Aa, tutunun, sıkıca tutunun. Aa, başım, başım çok kötü ağrıyor. Aa, neredeyiz biz? Burası neresi? Aa, Gökçe, Gökçe uyan, Gökçe uyan hadi. Lütfen, lütfen sana bir şey olmasın Gökçe.
Neler oluyor? Neler oluyor? Hı? Gürol, ııı, bir dakika, aaa, neler olmuş?
Ah, Gökçe yaşıyorsun. Ayağa kalk hadi lütfen. Uçağımız düştü, bu adaya düştük. Tombiş, Tombiş sen iyi misin?
Ee, Göğe amca sen misin?
Evet benim Tombiş. Olamaz. Uçağımız bu adaya düştü Gökçe. Ve bize hiçbir şey olmadı. Şuna baksana, uçağımız paramparça olmuş.
Iıı, uçak paramparça olmuş. Herkes herkes ölmüş galiba. A, bir dakika ayağım hâlâ çok acıyor. Olamaz, çok kötüyüm.
İyi misin? İyi misin Gökçe?
Ve sanırım birazcık zedelendi. Gürol neler oluyor? Ne yapacağız? Bir şey düşünmek zorundayız.
Bilmiyorum Gökçe, biz hangi adadayız bilmiyorum. Üstümde hiçbir şekilde eşya da yok. Telefonum yok. Telefon peki cebinde mi? Bir baksana bakayım be.
Bir dakika. Hayır, olamaz. Buralara bir yerlere mi düştü acaba?
Oh, arayayım bakalım. Ben de buralara bakıyorum.
Hey siz orada durun bakalım.
Ha, bu ses de ne ya böyle? Ha, olamaz, Gökçe'nin de mızraklı birisi koşuyor.
Hı? Hey, dur bir dakika lütfen bize zarar verme lütfen.
Hey durun bakalım orada. Burası kızların adası. Ha?
Erkek var burada bir tane. Merhaba.
Aa, merhaba. Ee, benden uzak durur musun? Durur musun? Birazcık benden uzak dur. Bizim uçağımız buraya düştü ve şu an nerede olduğumuzu bilmiyoruz. Sen kimsin be?
Ben bu adanın kızıyım. Yani bu adada sadece kızlar yaşıyor. Ve şimdi sizi kampımıza götüreceğim. Hadi bakalım yürüyün. Önüme düşün, önüme.
Hey dur! Bir saniye, bilerek gelmedik. Uçağımız düşmese buraya gelmezdik.
Evet, uçağımız düşmese biz buraya gelmezdik. Lütfen bizi rahat bırak. Biz gidelim buradan. Nasıl gideceksek de bilmiyorum da lütfen bizi rahat bırak.
Size yürüyün dedim, yoksa bu mızrakla sizi öldürürüm, yürü.
Ah, ah, Gökçe yürü.
Gürol yürü, yürü Gürol yürü.
Yürü, bu yamyam kız ne istiyorsa onu yapın çabuk. Allah'ım, bir de başımıza bu çıktı ya. Ne alaka bu, anlamadım. Bu manyak bizi nereye getirdi Gökçe? Burası neresi böyle?
Bilmiyorum Gürol, sanırım burası Kızlar Adası.
Evet, kızların odası burası.
Size gelin dedim, gelin buraya.
Ha, tamam tamam, geliyoruz geliyoruz.
Evet, tamam, tamam geliyoruz. Allah!
Harbiden burada sadece yaşayan kızlar varmış.
Evet, burası bizim kampımız. Ve biz kaç gündür açız kızlar?
Biz kaç gündür açız biliyorsunuz mu? Bir aydır yemek yemiyoruz.
Ve size kızlar yemek getirdim bakın. Burada çok güzel yemekler var. Şimdi sizi pişireceğiz ve yiyeceğiz.
Aa, olamaz, bu yamyam kızlar bizi pişirip yiyecek.
Eee, hey dur. Bu çok saçma, tamam mı?
Hey, bir dakika.
Sakin olun.
Sen, senin ismin ne bakalım erkek?
Benim ismim mi?
Evet, sana söylüyorum.
Benim ismim Gürol.
Sen korkmana gerek yok. Sen bizim başkanımızsın.
Ne? Ne alaka ya? Ne alaka başkan, ne alaka Gökçe ya?
Ben de anlamadım. Az önce yemekten bahsediyordun ama şimdi ne değişti?
Sizi yiyeceğiz. Biz erkek Gürol'u yemeyeceğiz. O bize başkanlık yapacak. Ne zamandan beri erkek arıyoruz. Ve sonunda bulduk. Başkanımız çok yaşa.
Başkanımız çok yaşa.
Başkanımız çok yaşa. Başkanımız çok yaşa. Bundan sonra sen bizim başkanımızsın Gürol.
Ay, Gökçe ben neler olduğunu anlamıyorum vallahi.
Eee, ben de anlamıyorum ama, eee, senin için durumlar iyi gidiyor. Bizi yiyecekler.
Hadi bakalım siz ikiniz. Yürü. Gidiyoruz, önüme düşün. Kazanı hazırlayın kızlar. Bunları pişirip yiyeceğiz.
Tamamdır efendim, hemen hazırlıyorum.
Iıı, Tombiş.
Lütfen bir şey yemeyin lütfen.
Hey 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 kızlar kızlar. Durun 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 artık, tamam mı? Şey ben ben sizin başkanınız değil miyim şimdi?
Evet, sen bizim başkanımızsın Gürol.
Tamam o zaman şöyle yapalım, başkan ne derse olur, öyle değil mi?
Evet başkanım.
Tamam o zaman şöyle yapıyoruz. E, bu ikisini e, serbest bırakıyoruz, tamam mı? Onları yemiyoruz.
Ama efendim biz yemek nasıl bulacağız?
Siz merak etmeyin. Ben size çok güzel yemekler bulacağım. Ama yeter ki bu ikisini öldürmeyin. Onları ben yardımcım olarak yanıma alıyorum.
Tamamdır efendim. Siz ne diyorsanız o olsun.
Oh, Gökçe tamamdır, kurtulduk, sıkıntı kalmadı.
Oh be, çok şükür sonunda. Gürol buradan nasıl kurtulacağız? Yardımcım ne be akılsız.
Ya ne bileyim Gökçe, ölmekten daha mı sence? Gö- Söylesene Allah aşkına, yoksa öldürecek de sizi.
İyi, tamam tamam sus aman duymasın. Ne yapacağız? Kurtulalım buradan.
Bilmiyorum bilmiyorum vallahi ama bizim konuşabileceğimiz şöyle bir alan lazım. Aa, şu evlerin birisine girsek iyi olur aslında. Bu arada söyle bakalım, benim evim neresi?
Ee, efendim sizin eviniz şu arkamdaki ev. Arkamdaki eve girebilirsiniz. Sizin için hazırladık. Tahtınız bile var içeride.
Teşekkür ederim bakalım. Ben birazcık yardım, yardımcılarımla burada dinleneceğim. Sen de dışarıda bekle beni ama biraz uzakta dur, tamam mı?
Tamamdır efendim. Hadi bakalım kızlar avlanmaya.
Geliyoruz efendim. Birazcık inek avlayalım.
Oo, tamamdır Gökçe, kurtulduk be.
O! Kurtulduk mu? Daha yeni başlıyor olabilir miyiz Gürol? Başka bir şey düşünmemiz lazım. Bu adadan gideceğiz.
Evet, bu odadan gitmemiz lazım vallahi. Şuna baksana Gökçe, beni başkanları ilan ettiler. Çok saçma. Ben yamyam kızlara niye başkan olayım ki? Herhalde aşık oldular bana. <laughs> O kadar yakışıklıyım ya, tabii aşık olurlar.
Hımm.
<laughs>
Hımm, hiç erkek olmadığı için sana aşık olmuş olabilirler mi? Bir de öyle düşün istersen.
He, kapak koydu lafı Göğe amca sana. Kapak kapak kapak.
Ha, sen kendi tipine bak be şişko şey. Hem orası benim tahtım. Çık bakalım oradan. Çık çık çık.
A, şuna bak, hemen başkan oldu.
Aa.
Kızlar adası ya nasıl da sevdi şuna bak, çapkın Gürol.
Ee, Göğe amca burada bir tane sandık var baksana be.
Sandık mı var? Ne alaka be? Şöyle bakayım bir sandığa. Aa, bu da ne? Burada kılıçlar var Gökçe. Aa, şunları alıyorum.
Vay canına.
Şöyle zırhları da alıyorum. Ve burada bir tane harita buldum. Bu harita da neyin nesi? Ha? Gökçe, harita bir tane mağarayı işaret, işaret ediyor.
Hı, mağarayı mı? Eee, bir dakika. Neden bir mağarayı işaret eder ki? Üstelik buraya koymuşlar.
Evet, ben de anlamadım. Acaba bizim kaçış yolu olabilir mi, ne diyorsun? O mağaraya gidersek belki kurtulabiliriz bu adadan. Belki portal falan bulabiliriz.
Bence de denemekten başka çaremiz yok zaten ama buradan nasıl çıkacağız?
Ee, en son o kızlar avlanmaya gittiğini söylemişlerdi. Umarım oralarda yoklardır.
Ha.
Eğer varlarsa biz de avlanmaya gidiyoruz falan deriz. O zaman Gökçe al bakalım bu demir göğüslüğü sen giy. Ben de şu demir pantolonu giyiyorum. Tamamdır. Al bakalım Tombiş. Bu kılıç senin. Al bakalım Gökçe, bu kılıç da senin. Bu kılıç da benim. Hadi bakalım. Şimdi artık buradan çıkalım. Haritayı da şöyle hemen çantama koyayım da görmesinler. Hadi gelin bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, aa, gitmişler. Tamamdır Gökçe, hadi gelin bakalım, çıkalım buradan.
İşte bu harika.
Oh be, kızlar avlanmaya gitmiş.
<chuckles>
O zaman hemen şöyle haritaya bakalım. Nereye doğru gösteriyor yol? Tam yukarıya doğru. Buradan böyle dümdüz gideceğiz. Hadi gelin bakalım, beni takip edin çocuklar. Umarım o mağaraya gidince kurtulacak bir şeyler bulabiliriz. Yer tam burasını gösteriyor. Aa, evet, burada bir delik var. Bakın haritada delik var. Gökçe, yer burasını gösteriyor ve gerçekten de burada bir mağara var.
Hımm, evet görüyorum Gürol. Aaa, mağaranın içine girelim o zaman. Neyle karşılaşacağımızı bilmiyorum ama her şekilde başarmalıyız.
Aynen öyle. O zaman ben kılıcımı aldım elime.
Ha, ben de aldım Göğe amca.
Hadi gelin bakalım o zaman. Şöyle gidelim bakalım. Acaba mağaranın içinde ne var? Umarım kurtuluşumuzu destekleyen bir portal mortal bir şeyler olabilir ya. Allah'ım lütfen olsun, lütfen olsun. Hadi bakalım şöyle gidelim. Ee, bir dakika. Onlar da ne ya? Şunlara bakın. Orada bir şeyler var. Bunlar, bunlar dev karıncalar Gökçe. Orada dev karıncalar var.
A, görüyorum Gürol. Ne yapacağız? Mağaraya geçmek için onları öldürmek lazım.
Evet doğru söylüyorsun.
Evet Göğe amca, bunlar dev karınca ve ben böceklerden çok korkarım.
Ay, evet ben de böceklerden çok eğlenirim. Arkadaşlar siz böceklerden eğlenir misiniz? Yorumlara yazın bakalım.
Ben çok korkarım valla ama bir şekilde halledeceğiz artık.
Evet Gökçe, ben çünkü bu sonsuza dek bu odada kalmak istemiyorum bu yamyam kızlarla. Hadi gelin bakalım. Şimdi bu karıncaların işini bitireceğiz. bir, iki, üç. Savaş başlasın. Gelin bakalım buraya karıncalar. Sizin bu yerinizi işgal ediyoruz.
Gel bakalım.
Alın bakalım. Gel bakalım sen şöyle.
Iy, iğrençler.
Sen de gel bakalım şöyle.
Olamaz. Mağaramıza saldırı var. Hadi bakalım çocuklar, şunların işini bitirin. Hua, gel bakalım buraya. Buraya gel.
Aa Gökçe bana saldırıyorlar. Al bakayım sen şöyle.
Eee, geliyorum, geliyorum Gürol.
Sen de al bakalım. Ha Gökçe yardım ediyorum bekle.
Olamaz Gürol, peşimdeler.
Ha, dev karıncalar. İşinizi bitireceğim şimdi sizin. Ha, çok korkunç gözüküyorsunuz ve iğrençsiniz. Ha, ha, demek ki burası karınca mağarasıymış. Hadi bakalım. Gel bakayım sen de şöyle. Al bakayım sana. Aa, tamam bunu öldürdük.
Bakalım.
Aa, burada bir tane daha var. Al bakayım sen de. Oh, oh, tamamdır. Bütün karıncaların işini bitirdik.
A, orada Tombiş savaşıyor. Ha, iyi misin Tombiş?
İyiyim iyiyim, merak etmeyin. Huu, karıncanın işini bitirdim.
Haha. Ama peki ya bu karınca mağarasında ne var peki? Biz neden buraya geldik o zaman? Bir şey göremiyorum ben.
Ben de göremiyorum ama harita burayı gösterdiyse vardır anlamı.
Evet herhalde büyük ihtimalle vardır çünkü harita buraya gösterdi. Dur iyice etrafa falan bakmam lazım bir Gökçe. Ha, burada bir şey yok, burada bir şey yok. Aa, bir dakika. Yukarı doğru çıkan bir merdiven var. Görüyor musunuz çocuklar?
A, görebiliyorum. Vay canına.
Ana, evet Göğe amca, yukarı doğru çıkan bir merdiven var. Oraya gidecek mi sence?
Evet bence de gidelim, saçmalamayın. O kadar geldik, karıncaların işini bitirdik yani. Bence merdivenlerden yukarı çıkalım. Bence var ya bu bizim kurtuluşumuz olacak. Aa, yukarıda gökyüzünü görüyorum Gökçe. Hadi gelin gelin bakalım. Ay, çok heyecanlandım.
Ya Göğe amca ya, senin popon neden kokuyor?
Ee, şey çünkü bugün birazcık altıma yapmış olabilirim.
Ne? Nasıl yani?
Şey ya işte yamyam kızları gördüm ya. Birazcık korktum ve altıma kaka yaptım yani.
Gürol iğrençsin.
Ay, iğrençsin Göğe amca, leş gibi kokuyor bu yaşı ya.
Ya aa, susun artık be, susun. Oh bayağı da yoruldum ya. Ne kadar yük- yüksek bir merdiven burası. Ha, tamamdır, çok az kaldı. Çok az kaldı. Buradan çıkıyoruz çıkıyoruz buradan. Aa, aa, çıktık. Ee, bu ne alaka ya? Bomboş bir dağa geldik abi. Bu ne ya?
Ya bilmiyorum. Çok saçma bir kere, tamam mı? Burada ne yapacağız biz?
Aa, bir dakika. Gökçe şuna bakın, orada yaşayan birisi var. Hem hem bir erkek. Hey, merhaba merhaba.
Ha, olamaz, olamaz. Siz, siz insan mısınız?
Evet evet biz insanız.
Ha, siz yamyam değilsiniz, öyle değil mi?
Yok yok abi, biz yamyam değiliz. Peki ya sen yamyam mısın?
Hayır, ben yamyam değilim. Siz bu adaya nasıl geldiniz? Niye geldiniz? Manyak mısınız siz? Buradan gidin hemen.
Nasıl mı geldik? Bizim uçağımız buraya düştü abi. Ne yapalım yani? Sanki biz çok meraklıyız bu dandik adaya gelmekle.
Olamaz. Sizin ne demek uçağınız düştü? Evet çocuklar. Benim de uçağım düştü. Tam bundan otuz sene önce benim buraya uçağım düştü. Ve ben de otuz senedir bu adada yaşıyorum.
Kaç yıl?
Ben elli beş yaşındayım.
A!
Oha. Gördün mü Gökçe, adam elli beş otuz yıldır bu adada mahkum kalmış.
Ya ben istemiyorum, tamam mı? elli beş yaşıma kadar burada kalmak istemiyorum. Sen kurtulmayı hiç denemedin mi be adam?
Denedim işte, denedim çocuklar. Yamyam kızlar geldi beni kaçırdı. Ve bana dedi ki sen bir erkeksin, bizim başkanımız olacaksın dedi. Ve sonra, sonra ben de bu karınca mağarasını buldum ve sonrasını hiçbir şey bulamadım.
Aa, bir dakika, demek ki sen de erkeksin diye başkan seçtiler, öyle mi?
Aynen öyle. Erkeğim diye beni de başkan seçtiler.
Vay canına, gördün mü Gökçe, bize olan şeylerin aynısı bu adamcağıza da olmuş.
Evet, biz de bir şekilde oradan kaçmaya çalıştık. Peki abicim buradan çıkmanın hiç mi bir yolu yok? Hiç mi bir şey bilmiyorsun?
Aslında buradan kaçmanın bir yolu var ama çok zor bir yol.
Ne, gerçekten var mı? E, abi o zaman söylesene bize, lütfen bize yardımcı ol.
Çocuklar, burada bir tane daha mağara var. Ama o mağara çok üst düzey teknolojinin olduğu söyleniyor. O üst düzey teknolojik mağarada uçak te- uçaklar, tekneler ve benzeri silahlar olabilir. O yüzden oraya gidip aslında uçak malzemelerini, tekne malzemelerini alıp buradan kaçabiliriz. Ama ama bu çok zor olabilir. Çünkü oradaki askerler çok güçlü çocuklar. Sizi öldürebilirler. Peki ya sizin kılıcınız, savaşacak bir şeyiniz var mı?
Ee, evet evet var bizim. E, benim kılıcım var valla. Arkadaşlarımın da kılıcı var. Ben de savaşabiliriz.
Evet.
Hı. O zaman çocuklar deneyebiliriz. Benim de elimde görmüş olduğunuz bambu ağacından yaptığım bir tane iğneli silahım var. Bakın, üfürünce böyle iğne atıyor. Zehirli iğne. Ben de onlara zehirli iğne atarım arkadan. Siz de savaşırsınız.
Tamamdır, çok güzel bir fikir. O zaman neyi bekliyoruz çocuklar?
Yaşasın.
Hadi gidelim bakalım o mağaraya. O mağaraya gidelim de artık kurtulalım.
Hadi bakalım çocuklar, beni takip edin. Ama dediğim gibi çok dikkatli olmamız gerekiyor. Hadi gelin bakalım. Şöyle atlıyorum. Ah, olamaz, düştüm.
Abi iyi misin abi?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok çocuklar. Ben alışığım zaten buna. <laughs>
<laughs> Tamamdır abi, hadi bakalım biz de geliyoruz. Hop şöyle. Sonra buradan buraya. Hadi gelin bakalım. Ay ben de düştüm. Gökçe, Tombiş, hadi gelin bakalım. Hızlı olmamız lazım. Amcacığım bekle bizi, hızlı gitme ya. Geliyoruz.
Evet çocuklar, görmüş olduğunuz gibi diğer mağaramız burası.
Vay canına, bu mağara çok güzel gözüküyor. Şuna baksanıza çocuklar. Çok iyi gözükmüyor mu be?
Evet, çok değişik bir yer gibi sanki.
Hey, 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 bir dakika, sessiz olun çocuklar. İçeride çünkü uzaylılar var.
Ne?
Hı?
Uzaylılar mı? Ne alaka? Hani nerede ya uzaylılar? Ben göremedim. <gasps> Evet.
Aşağıda uzaylılar var. Bunlar robota benziyor.
A, çok garip.
Evet, uzaylı gibi görünmemek için kendilerini robot yaptılar. Burada görmüş olduğunuz gibi kendi teknolojilerini yapıyorlar. İçerisi çok teknolojik, haberiniz olsun.
Vay canına, demek ki şuna baksanıza Gökçe. Uzaylılar buraya bir mağara yapmış adaya.
Evet, kesin var ya bunlarda bir kaçış yolu vardır Gürol.
Evet kesinlikle vardır. E şimdi ne yapacağız peki?
Ne yapacağız? Tabii ki de savaşacağız. Ve sonra ellerindeki uçakları, silahları, kılıçları alıp buradan kaçacağız.
Tamamdır bakalım o zaman. Hadi gelin çocuklar. Burada bir merdiven var. Şöyle aşağı doğru yavaş yavaş inelim. Aa, şunlara bak, olamaz. Ha? Olamaz. Alarm çaldı.
Olamaz, çocuklar bizi gördüler. Hadi bakalım saldırın.
Aa, çabuk. Gelin buraya. Gökçe saldırın.
Gelin buraya uzaylılar.
Saldırın.
Hı?
Uy, buraya gelin bakalım.
Gürol biraz güçlüler.
Buraya gelin bakalım, buraya gelin.
Hayır olamaz. Bunlar çok güçlü. Bunlar çok güçlü Gökçe.
Evet Gürol, güçlüler, çok fenalar.
Al bakalım, al bakalım sana seni pislik uzaylı. Tamamdır, işini bitirdim çocuklar. Siz saldırın, ben onlara buradan iğne atıyorum. Puh, puh.
Hadi bakalım amca. Sen orada iğne at onlara. Ben de şöyle şunların işini bitiriyorum. Gelin bakalım buraya uzaylılar. Bam bam bam.
Ne?
Olamaz Gürol, yardım et, peşimde birisi var. Iıı, al bakalım.
Göğe amca, Göğe amca öldürüyorum ben bunları.
Olamaz, hayır, olamaz, elektroşoka uğradım. Olamaz, ölüyorum.
Ha? Nerede nasıl?
Ha?
Amcacım ne oldu sana?
Amca?
Hayır, olamaz, bana elektrik şoklu iğne yaptılar. Zehirleniyorum galiba. Hayır, olamaz, hayır, olamaz.
Ha?
Hayır.
Hayır olamaz.
Hey amca.
Amca öldü. Amca öldü. Aa, işinizi bitireceğim lan sen. Biz sizin. Sizin işinizi bitireceğim. Amcayı nasıl öldürürsünüz? Pislik uzaylılar.
Al bakalım sana, al dedim sana. Ha, al dedim sen de al bakalım.
Ha, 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 tamam. İşini bitirdim. Bir tane bile uzaylı kalmadı. Ama ama amca öldü Gökçe.
Gürol.
Amca öldü.
<chuckles> Yazık, bahtsız amcam buradan çıkmayı başaramadı.
Ne yapacağız?
Ee, Göğe amca bak, amcanın iskeletleri burada.
<laughs> Neyse çocuklar, yapacak bir şey yok. Amca için buradan kaçacağız, tamam mı?
Iıı, tamam, elimizden ne geliyorsa yapalım Gürol. O da böyle isterdi.
Aa, bir dakika, burada bir şeyler var çocuklar, gelsenize bir. Burada sandıklar var. Belki bunun içinde bir şeyler olabilir.
Hımm, bir şeyler mi? E, ne duruyoruz? Sandıklara bakalım.
Tamam bakıyorum bakıyorum. Bir dakika şuna bakıyorum. Burada bir şey yok. Aa, bir dakika buldum. Aa uçak. Gökçe uçak buldum, uçak buldum. Aa bir tane daha buldum.
Sen ciddi misin? Ay, yaşasın.
Yaşasın!
Ha?
Ama bir tane daha lazım bize. Bir de bir tane daha lazım.
Burada da var. Bunu da ben buldum.
Ne?
Bak burada.
Oo yaşasın. Tamam o zaman çocuklar, ne bekliyoruz artık? Uçaklar sayesinde bu adadan kaçabiliriz. Ve amca, seni hiçbir zaman unutmayacağız tamam mı canım amcacığım? Senin sayende buradan kurtulduk. Al bakalım Tombiş, uçağı al. Hadi yürüyün bakalım. Hemen hızlı bir şekilde sahile gidiyoruz. Ve sonra bu uçakları koyup bu adadan kurtuluyoruz. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Buradan kaçmamıza çok az kaldı çocuklar. Hadi gelin bakalım. Oh, hemen şöyle. Hemen şöyle uçağı koyuyorum buraya. Evet.
Sonunda uçağa koydum ve işte bu uçağa koydum. Siz de koyun uçağa.
Göğe amca ben de koydum.
Koydum Gürol.
Hoppala işte bu.
Ee, hadi bakalım o zaman ne diyoruz? Herkes uçağına binsin. Buradan kaçmamız gerekiyor. Ve uçağa bindim. Hadi bakalım.
Göğe amca ben başlıyorum kaça buradan gidiyorum.
Hadi bakalım çocuklar. Buradan dümdüz gideceğiz. Hoppala gidelim bakalım. Artık adadan kurtuluyoruz. Uhu, uçuyorum.
Göğe amca ben de uçuyorum ben de.
Sonunda, sonunda özgürlüğümüze kavuştuk arkadaşlar. Yaşasın.